Ya konunun önemli yönü etkileşim, iletişim. Bu iletişim boyutu çok çok önemli. Böyle bir köpürtme yapılmalı bu konuda. Kahramanların listesi, Kut'ül Amare anıtı, bilmiyorum var mıdır? Asam sitesinde bakın Süleyman Bey'in geldiği bu ikinci şey. Geçen sene de gelmişti. Bunun arşivinin oluşturulması Asam sitesi üzerinde. 1916-1951 45 yıl kutlanmış, öyle anladım. Nasıl kutlanmış? Bu arşivlerin incelenmesi, Ömer Bey bize nasıl gösterdi zamanındaki gazetelere? 45 yıl boyunca neler söylenmiş bu kutlama yapılırken? Ondan sonra sansür gelmiş. Şimdi baktım yine internet üzerinden Kut'ül Amare hakkında bir tane doktora tezi yoktur. Bırakın yüksek lisansı falan. Adı yazmıyor. Yok. Yalçın Bey <laughs> şedid bir bürokrasi düşmanı. Ben de aynı şekilde ilave ediyorum. Bir tane doktora tezi yok. Şimdi burada
Çok, çok özür dilerim. Yani Kut'ül Amare ile ilgili birkaç doktora tezi var. Ben belgeseli yaparken İsmet Üzel'in var, bizim Zekeriya Bey'in var. Var birkaç tane doktora tezi var ama bu yeterli değil. Yani onlarca doktora tezi olması gerekiyor aslında.
benim baktığım YÖK'ün şu an internet sitesine girdim. Amare yazdım, Kut yazdım, yazdım oğlu yazdım. Hiçbir netice görmedim.
Sen yeni yok ara, yeni, onlar eski yok kaldı, eski yok, yeni yok, öyle gidiyor.
Evet. Öyle yapalım.
Evet.
Bu konuda şimdi önemli konu Yalçın Bey en sonunda bağladı. Çanakkale 1915, Kut'ül Amare 1916. Ondan sonra iki tane galibiyetin üzerine neden Filistin'de biz bozguna uğradık? Bu konunun araştırılması lazım. 1918'de Mondros Mütarekesi neden oldu? Beyefendi bahsetti Atatürk'ü almadığınız diye, değil mi? Yıldırım Orduları komutanı, başkomutanı şeyde Filistin'de bir araştırın bakalım ne oldu oradaki bütün şey, bütün komuta kademesi orada var Filistin'de.
Cumhuriyet'in bütün armadası orada. Evet.
Heh, hepsi orada.
Geçelim Hasan Bey genç kardeşimizi. Bitti mi?
Çok özür dilerim, bitmedi. Ben devam ediyorum da kısa keseceğim hemen. Burada Sindh ve Pencap eyaleti. Buralar şu an Hindistan toprakları değil, Pakistan toprakları.
O zaman Hindistan'da.
Tamam, şuraya getireceğim tabii ki. Yani bunun yankısının, işbirliğinin Pakistan'la ve Irak'la bu kutlamayı birlikte organize etmek. Bu yapılabilir. Yani ben bu iki yerde de bulundum. Sindh'te de bulundum. Şeyde de Pencap'ta da bulundum. Çok kardeş insanlar yani. Şu an işte yapıyorum onlarla. Çok candan insanlar. Biz niye böyle bu bir İslam zaferidir aynı zamanda. Bunun İslam medeniyetinin bir zaferi olarak şeyle, hatta ki Hindistan, Pakistan, Irak'la bakalım İngilizlere bir şey edelim. Bir de sorum olacak Yalçın Bey'e. Bu Brexit konusu nasıl neticelenecek? İngilizler buradan çıkacak mı, kalacak mı? Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Beter olsun.
Hocam 1950'de mi kaldırılmıştı Kut Günü Silahlı Kuvvetler'den?
52.
1952. O günden bugüne bir daha kutlanmadı mı?
Kutlanmadı.
Peki bunun bütün er ve erata bu belgesel izlettirilerek bunun tekrar gündeme getirilmesi, bu müthiş bir şey çünkü. İngilizlerin tarihindeki gelmiş geçmiş en büyük utanç diye kaydedilen kendi tarihlerinde böyle bir şey, çok sayıda ordu mensubu var.
Evet.
Daha gencecik çocuklar var. Yani bunu kantinler veya konferans salonlarında şimdi imkanları yüksek, işte böyle bir tane küçük projektörle en azından bu belgesel izletilse ve silahlı kuvvetler üzerinde de bu konu tekrar gündeme getirilse, Kut Günü'nün ne olduğu.
Ona uğraşıyoruz işte. Ne var?
Ben bir katkı yapayım isterseniz size.
Evet. Yani.
Çanakkale ile ilgili kutlamalar da 1930'dan sonra başladı. Almanlar ilk defa Çanakkale'ye sahip çıktılar ve Çanakkale kutlamaları yaptılar ve daha sonra bizimkiler de Çanakkale kutlamaları yaptılar. Değilse 1930'a kadar Çanakkale anması diye bir şey yok şeyde, tarihimizde.
Ya bizim milletimizin hayatı hep zaferlerle dolu olduğu için kutlamamışlar. Bir de öyle bakmak lazım.
Evet.
Asıl doğrusu bu yani.
Evet.
Hangisini kutlayacak?
Anladım. Evet Hasan Bey.
Hasan Özkan, ben Batı Trakyalıyım. Batı Trakya'nın gerçekten tarihini üniversitede öğrendim. Kut'ül Amare'yi de bir televizyon programında yine üniversite zamanında öğrenmiştim. Bence bu gerçek tarihin üniversite kademelerinden artık biraz daha aşağılara doğru, liseye, ortaokul yıllarına inmesi gerekir diye düşünüyorum. Öneri olarak da bu belgeselin ortaokullarda, liselerde gösterilebilmesi uygulanabilir mi acaba diye kendi kendime soruyorum. Bir de yurt dışındaki Türk dernekleri, federasyonlarıyla görüşülerek Kut'ül Amare ile ilgili bir zafer gününün hep birlikte kutlanabilmesi düşünülebilir diye ümit ediyorum.
Evet Hasan Bey, teşekkür ederiz. Evet, beyefendiyi de alalım.
Efendim, bütün konuşmacılara teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. İki tane önerim vardı. Birisini arkadaşım söyledi ama bu önerinin içerisinde ben de onu söyleyeceğim. Birincisi, biz geçmiş yüzyılımızla artık geleceğin vizyonunu veya projeksiyonunu veya stratejisini çizemiyoruz ama hiç olmazsa geçmiş yüzyılımızı tam öğrenmemiz adına bir büyükçe tarih haritası, yani sizin dekorda olan veya formda olan genişlikte bir tarih haritası.
Bu haritaya Kutul Amaresi de, Kanat Harekatı da, Çanakkale'si de, eğer tabii buna engel yoksa, yasal engel yoksa ve ekonomik bir engel yok ise bir tarih haritası yapılmalı. Cepheler, asker sayısı, komutan sayısı, komutanlar ve tarihleri gösterilmeli. Biz de o tarihler geldikçe bunların hatırlanması ve anılmasını bir broşür çıkararak bu sefer alt şeyde örneğin Kutul Amare, buna ait bir broşür. O haritada teker teker aşama aşama hatırlatma ve yineleme şeklinde anmalıyız diye düşünüyorum. Teklifim bu. Başkanım burada, Şaban Gülbahar Başkanım, biz arkadaşlar birçok şeyi saydılar. Milli Eğitim'le de irtibat kurulabilir. Milli Eğitim hazırlanacak broşür Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tabii şeyi vasıtasıyla, muvaffakatı vasıtasıyla okullarda dağıtılabilir Kutul Amare. Daha sonra da işte Çanakkale dağıtabilir, İnönü Savaşları ama bunlarda özellikle şeye, fotoğrafa ve belgesel kaynaklı şeylere, görsellere yer vermek lazım. Belediyenin şey salonlarında, kültür şeylerinde, merkezlerinde başkanımla görüşürüz. Gerekirse belediye başkanımızla da görüşürüz. Öğrencileri kültür merkezlerine davet etmek suretiyle bu belgeseli, eğer bir mahsuru yoksa Süleyman hocamızın da muvaffakatıyla belediyenin kültür merkezlerinde bunları lise son sınıf öğrencilerine veya lise öğrencilerine izletilebilir diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Ya belediyelerin kültür merkezlerinde bu filmin oynatılması.
Evet. Evet, evet.
Çok güzel. Evet.
Ama haritayı çok önemsiyorum Yalçın abi.
Buraya istiyor.
Bu harita çok önemsiyorum şahsen.
Haritacı nerede bizim Cengiz?
2 aylık sürede 2 aylık sürede ancak Avrasya Vakfı bünyesinde bir etkinlik yapmak lazım.
O çok önemli. Hepsini bir arada görmemiz lazım. Yani baktığımız zaman tarihi bir arada görelim.
2 aylık süre içerisinde ancak Avrasya Vakfı bünyesinde bir çalışma yapmak lazım bir etkinlik için.
Bu olmaz tabii.
Eğer ki bu sürdürülecekse bundan sonraki yıllara daha detaylı bir bilgilendirme için çalışmalara girmek, başlamak gerekiyor en azından şimdiden.
Bir komisyon oluşturulabilir. Süleyman Bey'in de içinde olabilir.
Tabii. Tabii.
Yani benim acizane söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi şu, yani bu konuda bir uluslararası sempozyum yapılabilir. Yani sempozyumlar bu konuda şeydir. Yani batılı da tarihçiler de çağrılarak
O eğer Avrasya Vakfı'nda gündeme ASAM gündeme geldiyse bunun sahiplenme Burası yapabilir.
çok tabii ASAM'ın yani ASAM'ın şeyiyle Tabii Aslam'ın önderliğinde bu tür bir uluslararası konferans düzenlenebilir. Dediğim gibi yani bugünler bir de Kut'ül Amare şu anlamda çok önemlidir. Kut'ül Amare'de ilk direniş, yani Kut'ül Amare'deki savaşçı olan askerlerin büyük bir kısmı o bölgedeki Kürt ve Türk yani Türklerden ve Kürt aşiretlerinin çocuklarıdırlar.
Önemli ama yapmak lazım Levent.
Dolayısıyla Kut'ül Amare aslında bir kardeşlik cephesidir. Yani içinde Türklerin, Kürtlerin ve Arapların yoğun olarak bulunduğu bir cephedir. Dolayısıyla biz ona zaten belgeselde de kardeşlik cephesi diye adını verdik. Belgesel ben belgesel filmin yönetmenliğini yaptım. Belgesel TRT'nin. Yani onu TRT'den talep etmemiz gerekiyor. Çünkü benim o konuda herhangi bir şey yetkim yok. Ancak ben de sizin gibi YouTube'da yüklenmişi YouTube'dan indirip <laughs> kendim seyrediyorum. Bu benim ham görüntülerdi, benim getirdiğim şey.
Toplayacağız daha, bitmedi. Değil mi Süleyman Hocam?
Tabii ben
Şimdi arkadaş biz son İstiklal milli mücadelede de döndük, kayıtlara baktık. Çanakkale'de de baktık. Kaç tane Kürt var diye. %2, %2,5'u geçiremedik.
çok azdır tabii yani.
Burada şayet böyle bir şey varsa doktorun dediği ve içinde bunun Arap da varsa benim gibi düşünenlerin arayıp da bulamadığı bir telefat var burada. Kardeşlik cephesinin üstünden biz çok yahni yapabiliriz gibi düşünmek lazım.
Olabilir tabii. Ya
Benim aldığım notların içinde kendim de bir şeyler yazdım. Bizim işte meşhur 5 vakıf ortak yapacağımız yıl eylemin bir tanesini buna ayıralım. 5 vakıfla bu hafta yöneticiler olarak bir yemek yiyelim. Ne yapabiliriz? Ben bunları yazdım, yazacağız. Biz bunu mesela Almanlarla mı beraber kutlayalım? Levent'in dediği Brexit'e geleceğim. Ucunu da bağlayacağım. Bizim belki dönüp Almanlara tekrar şöyle birazcık dirsek teması kurmamız gerekir askerlikteki gibi. Belki Almanları da bu şeye ortak et.
sen de yine bir Alman damarı kabarmış galiba.
Yok, benim öyle bir damarım yok.
<laughs> Yok estağfurullah.
Hiç kimse günahım kadar da sevmem. Ama sonuçta dünyada bizi bu savaşa sokanlar zaten İngilizler. Biz İngilizlerle olmak istedik. Divan bununla ilgili kaç sefer toplantı yaptı ya. Yapmayın. İngiliz zaten raporlarında söylüyor bunu. Biz zaten Osmanlı'yı yemek için yapıyoruz bütün bu tezgahı diyor. Rus'u yanımıza nasıl çekeceğimizi bilemiyorduk sadece. Rus nereye kadar durdu? Lozan'ın birinci kesilen dönemine kadar durdu bu düveli muazzamanın yanında. Ve orada masaya yumruğunu vurdu herif. Ya bunu imzalıyorsunuz dedi ya da ben bir daha bundan sonra Türklerin yanında yer alacağım dedi. Bizim İstanbul'un bize kalması ya eksik olmasın. Ben burada Rusnak değilim, Almancı değilim, İngiliz değilim. Ama Rusların sayesinde oldu. Yoksa İstanbul bağımsız bir komisyona kalacaktı. Biz de İstanbul'da olamayacaktık. İstanbul'u bize tekrar bırakan Mustafa Kemal'dir. Bütün namazgahları ahşap camiler yaptırdı Boğaz'ın ve Haliç'in kıyısında.
En büyük talimatı veren o. Bunu söyleyen de Kadir Mısıroğlu. Ben değilim ya. Kadir abi gibi adam bu hakkı iade ediyor. Çünkü İstanbul'daki gayrimüslimlere ait olan manastırdı, şapeldi, bilmem neydi sayısı Müslümanların cami ve mescit sayısından fazla idi. İstanbul bize ait değildi. İstanbul onlara aitti. Bizim nüfusumuz az idi. Yönetim bizdeydi. Bunu ikinci fark eden rahmetli Menderes oldu. İşte meşhur o yolları yaptı.
İskanı açtı.
Barbaros Bulvarı'nı vesaireyi. İstanbul'un taşı toprağı aldı. İşte Erzincan'dan, Sivas'tan kalktınız geldiniz.
İskanı açtı.
Geçici ulaşma sayesinde.
Gibi. Yani hem o hem Türkleştirdik burayı.
Yani iskanı açmış olması, evet.
Ama bunun da hesabını bu adam sehpada verdi.
1950.
Yazılı olmayan Yassıada zabıtlarının bir tanesini de alın ben size söyleyeyim. Asılmalarının bir esprisi bu. İstanbul bize ait bir yer değil, emanet bırakılmış bir yer idi. Ha şimdi artık bizim. 20 tane Nepal'da atsalar, 4 tane Nagasaki'de atsalar bizi buradan.
Çok önemli şeyler söyledi
50'den sonra fethedildiğini söyleyenler var.
Doğru söylüyorsun. Bravo.
Yani Anadolu'dan gelmeyle fethedildi.
Anadolu fethi. Bravo. Mehmet abi sokmuyorlar.
Yani İstanbul'un Türkleşmesi 50'den sonradır.
Ben 12 50'den sonra. Ben Kulübonik'e papyon kravatlı girilen döneme denk geldim 67'de İstanbul'a. Bizi sokmazlardı Pera'ya ya. Yapmayın ya. Yani İstanbul tekrar hepimizin sayesinde işte. Babalarımızın sayesinde millileşti. Şimdi ben burada mesela Almanlarla mı ortak kutlayalım gibi bir not almışım. 5 vakıf ortak yapalım. Nerede? O gün bir yere çiçek koyalım. Bir mehteran bölüğünü isteyelim. Sultanahmet'te bir gösteri yapalım. Bir üniversiteyle ortak bir çalıştay yapalım. Süleyman Gündüz'den bu uzman arkadaşın telefonunu alalım. Resim yarışması, birinci şiir, müzik güzel, konferans İstanbul Aydın'la yapalım falan filan yazdım bunları. Arkadaşlarımızın konuşmalarından da çıkaracaklarım var. Bunları da hepinize bir rapor olarak yazıp bizim Yeni Dünya Gündemi sayfamıza koyacağım. Başka bir önerisi olanlar da bize yazıyla ciziyle ulaşsınlar. Kısaysa buyurun. Ver. Evet.
Şimdi Yalçın abi galiba süre daraldı. Ben arkadaşlarımın kafalarında yanlış bir istifamın kalmasını asla, asla arzu etmiyorum. Birinci Dünya Savaşı'ndaki cepheleri anlatırken bir kısım şahsiyetlerin isimlerini bırakmış olabilirim. Ama şunu söylemeliyim ki benim için tarihin en zeki insanı henüz yaratılmamıştır. Tarihin en yakışıklı adamı da henüz gelmemiştir. Dolayısıyla hayat devam eden bir unsurdur. Tarihimizdeki rol almış olan her şahsiyet benim için sevabıyla, yani günahıyla, sevabıyla benim için çok önemli arz ediyor. Ne İslamcılar gibi Abdülhamit'i çok aziz gören bir adamım, ne de İslamcılar gibi işte Mustafa Kemal Atatürk'ü derinden eleştiren bir insanım. Herkes benim için ne kadar değer arz ediyorsa o kadar bir yer alıyor.
Allah size saygı.
Teşekkür ederiz. Evet, bir konferansı daha zannediyorum ki verimli bir şekilde toparladık. Yapmış olduğumuz konferans.
Osman abi çok kısa bir
Osman abi buyur, hay hay.
Saygıdeğer büyüğüm, bu verdiğiniz konferansta eksikler var. Yani bunu arz edeyim ama buna girmek istemiyorum.
Oh maşallah. Hemen yazarız, söyle anekdotlarla.
Söyleyeyim efendim, müsaade buyurun. Şimdi biliyorsunuz Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda Arap Yarımadası'nın temsilcileri vardı. Bunlar da Şerif Hüseyin başta geliyordu. Şerif Hüseyin Peygamberimizin sülalesinden gelen bir zattır.
Şerif olduğu için Hazreti Hüseyin'in soyundan geliyor.
Dolayısıyla müsaade buyurursanız, evet, ama dolayısıyla bunun 4 tane oğlu vardı.
Hazreti Hasan'ın soyundan geliyor. Evet.
İran, Suriye, Ürdün ve Suudi Arabistan'ı İngilizler onların Şerif Hüseyin'in çocuklarının adına kurdurdu. Sonradan bunlar öldürerek biliyorsunuz o kesilen bağlar koparıldı. Sadece Ürdün'de Hüseyin Ürdün o aynen Seyit olarak kalmaktadır. Bunlar böyle. Bir de şey olarak şunu söyleyeyim. Bu hani Irak'ın işgalinde ve İngilizlerin Türklerin çekildiği konu var. Orada mücadeleden Cemal Paşa o. Cemal Paşa oradan çekiliyor. Çekilirken tabii ki Iraklılar Türklerin yanında hepsi çoluk çocuk yer alıyor. Sonra buna anlam veremiyorlar. Neden çekildi bunlar diye. Onun anlamı şu. Bu konular çok tartışıldı. Dolayısıyla Sadrazam'ın değişmesiyle beraber İttihat ve Terakki ile müşterek hareket eden Sadrazam bu sefer İngilizlerin yanında yer alacak bir şekilde Sadrazam değişti ve dolayısıyla cephelerdeki de askerlerin çekilmesi emri verildi. Şimdi gelelim bu konuda nasıl hizmet edebiliriz'i arz etmek istiyorum.
Hayır, bu iki konu Kut'ül Amare ile bir ilgisi yok.
Doğru ama siz bunu genişleterek anlattığınız için bu konularda eksik Tamam efendim.
Ben Hicaz şeyine girmedim. Filistin cephesi ve Hicaz cephesine girmedim.
Şimdi bir diğer konu, bu nasıl olabilir? Tabii benim söyleyeceğim de birçok şeyler, örneğin belediyenin kültür merkezinde vesaire arkadaşlarımız güzel buyurdular. Ben şunu söylemek istiyorum. Ben şu kadar zaman buraya geldim. Halen de gelmeye devam ediyorum. Buradan çok şey öğrendim. Sizin hepinizden pozitif enerji aldım. Zaten ikinci sefer dinliyorum. Bundan evvelki yapmanız olduğunuz sunumda çok daha pozitif konulara geçtiniz ve gerçekten siz bana moral verdiniz. Birlikteliğin sağlanması anlamında. Şimdi bunu da şunu söylemek istiyorum. Bir yerler söylendi. Bir defa biz bu vakfa gelirken çoluğumuzu çocuğumuzu getirmemiz lazım.
Bu vakıf bizim haysiyet ve onur şerefimizdir. Bu nedenle çocuklarımızı buraya taşıyacağız. Ama bir ama iki. Dostlarımızı taşıyacağız. Buradan gelişerek büyüyüp bu vakfın başkanlığı altında bu buyurduğunuz sempozyumlar vesaireler şekil alacaktır diye düşünüyorum, arz ederim.
İnşallah. Bugün yönetim kurulu üyemiz Tortop Bey, 3 oğlu artı torunuyla beraber geldi.
Tamam.
Kendisini hepinizin adına kutluyorum efendim.
Biz de getirelim inşallah.
Allah razı olsun.
Saygılar sunuyorum Sayın Başkanım ve değerli konuşmacı.
Sağ olun. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Çay içeceğiz.
Şaban Bey, ben tabii Kut'ül Amare'yi konuştuk ama 2017 tarihi, yani önümüzdeki yıl Kudüs'ün işgalinin 100. yılıdır. Takdir edersiniz ki Mustafa Kemal Atatürk 1938'de Bombay Chronicle gazetesine verdiği bir beyanatta şöyle diyor. Diyor ki biz o dönemlerde güçsüzdük ve ordularımız şey değildi. Dolayısıyla Kudüs'ü savunamadık. Kudüs, Ceddimiz Selahaddin Eyyubi'den ve Yavuz Sultan Selim'den bize emanet. Dolayısıyla duyarız ki Kudüs'te bir Yahudi devleti kurulacak. Biz Türk milleti olarak şunu söylemek isteriz ki artık güçlüyüz ve bunu bir savaş sebebi sayarız. Önümüzdeki yıl ben de bunu İsrail'de duydum. Dolayısıyla bunu size
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim. İnşallah önümüzdeki yıl kurtuluşuna şey oluruz yani inşallah.
Bu şey neyse Faruk Bey buradan, Faruk Sezgin.
Bu şeyin buraya gelişi.
Evet. Sen aşağı. Bunu abi Süleyman Bey size böyle
Sağ olun efendim.
Korkun ara.
Sağ olun.
Evet. Evet.
Şunu da al eline.
Şöyle gel.
Yalçın abi biraz uzun gitsin ya, çok kısa.
Yalçın abi kendi görevini tayin etti. Tarif etti.
Evet, tarif etti.
Teşekkür ederim. Yukarıda.